Ustalarım merhaba. Bugün Bağcılar Güngören Nasip Oto'dayız. Buraya iki tane lift verdik. İki tane ikinci el liftini aldık buranın. Şimdi iki tane daha kurduk. Totalde dört tane liftimiz oldu. 2 metre makaslı liftimiz 3,5 ton kaldırıyor. 2 metreye kalkıyor. Ustalarımızın sorduğu sorulardan emniyet sistemi nasıl diye. Emniyet sistemi şöyle. Bu pistonlarda ve bu pistonlarda her birinde katrişler var. Bu katrişler bu hortum, bu lift şu anda kalkık halde ama pistonda ya da hortumda herhangi bir kaçırma, patlama, bir sıkıntı olduğu takdirde makinamız şuradan bu katrişlerden kitleme yapıyor ve piston, lift hiçbir şekilde indirme yapmıyor. Yarın bir gün bu herhangi bir sorun olduğu zaman buradaki sorunu çözüp lifti yukarı kaldırıp katrişleri açıp ondan sonra çalıştırabiliyorsunuz. 2 metreye kalkıyor. Şu anda gördüğünüz gibi benim boyum 1.80, 1.85. Şu anda rahat bir şekilde kalkıp çalışabiliyorum. Şimdi burada kanal sistemi yapıldı. Bu kanal sistemini biz yapmıyoruz. Siz kendiniz bir usta çağırıp bu kanal sistemini yapıyorsunuz. Biz bu kanal sistemini yaptıktan sonra lifti biz kurulumunu biz yapıyoruz. Kanal sistemini biz yapmıyoruz. Başka sormak istediğiniz sorularınız da varsa bana mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Ben şimdi lifti indireyim şöyle. İndirme hızını görün. Şu şekilde kaldırmayı yapayım. Kaldırma hızını görün. Fiyat almak için Aral Hırdavat bize ulaşabilirsiniz.